Has be! Laboratuvardalar. Onlar bir şey bulmadan önce oraya girmek zorundasın. Sana güveniyorum.
Depoya gir. Gold'un yerini belirten kanıtları yok et. Taktiksel seçenekler mevcut. Maksimum gizlilik.
Savunma pozisyonları bu tarafa geliyor.
Tüm birimler, Prophet'in görüldüğü teyit edildi. İskelede. O piçi gebertin.
Hedef yok. Görev alanım temiz. Burada hiçbir şey yok.
Adam vuruldu.
Gizlilik.
Hemen. Yardım lazım. Buraya gel. Şarjör değiştiriyorum. Onu görüyorum. Hareket var. Orada. Dikkatli olun. Herif görünmez oldu. Arkaya dolaşıyordu. Geliyor. Adam vuruldu. Adam vuruldu. Yoğun ateş. Adamımız vuruldu. Yardım lazım. Buraya. Adam vuruldu. Buraya gel. Destek lazım.
Maksimum gizlilik. Maksimum gizlilik.
Siktir. Adam vuruldu. Geri çekil.
Maksimum gizlilik. Maksimum gizlilik.
Yoğun ateş. Adam vuruldu. Adam vuruldu.
Maksimum gizlilik.
Hücum. Yürüyün.
Maksimum gizlilik. Maksimum gizlilik.
Ha?
Maksimum gizlilik.
Ateş alanında hiçbir şey yok.
Maksimum gizlilik.
Eminim orada biri var. Anlaşıldı mı?
Maksimum gizlilik.
Yaydım ateş. Cehennem. Adam vuruldu. Onaylandı. Konumu bölgemde yok. Yoğun ateş. Ateş geliyor. Ağır.
Heh, tamam. Seni güvenlik kamerasında gördüm. Bak, yukarıda tam üç adam var. Bir şey bulmadan önce onları temizle.
Maksimum
Görünüşe göre aceleyle fırlamış.
O terminalleri çalıştırın. Lockhart her şeyin bir kopyasını istiyor.
Abi, şu mallara bir bak.
Bunların hepsi Prime Gold göründüğünden daha zeki. Öyle olmasa Hargreave onu işe almaz. Ve hareketini rahatsız değil.
Beni endişelendiren yaratıklar değil.
Bekle.
Maksimum gizlilik.
Terminali parçala ve oradan ayrıl Prophet. Sana doğru gelen bir helikopter gördüm. Hızlı olmalısın.
Maksimum zırh.
Gök bir. Hedefiniz ambardaki laboratuvarda. Herifi indirin.
Anlaşıldı efendim.
Maksimum gizlilik.
Vazgeç artık Prophet. Bitti. Çıkış yolu yok.
Maksimum gizlilik. Saldırı gemisini yok et.
Hedef görüldü.
Hadi be, laboratuvarı mahvediyorlar.
Saldırıyor.
Yıllar süren araştırmalar gidiyor.
Tamam. Ana hedef doğrulandı.
Gök yedi konuşuyor. Nişancımız öldü. Geri çekiliyoruz.
Yürü. Bas. Aramaya devam. Kesin buralarda bir yerde.
Gökyedi konuşuyor. Ağır hasar aldık, geri çekiliyoruz.
Prophet! Hemen çık oradan! Bu şerefsizler seni nehrin dibine gömecek!
Onu kaybettim. Tamam. Güvenlik taraması yap.
Maksimum gizlilik.
Onu kaybettik. As. Hedefe hücum! Koş!
Maksimum gizlilik.
Öldü. Ne? Saldır. Rahat ver.
Maksimum
Adamımız.
Taktiksel seçenekler mevcut. Maksimum gizlilik.
Fırla! Yürü!
Taktiksel seçenekler mevcut.
Karnımızın adam.
Adam öldü.
Buraya gel. Destek lazım.
Maksimum gizlilik.
Yardım istiyorum. Anlaşıldı, tamam.
Baskıyı sürdür.
Silahlar serbest.
Harekete hazır olun.
Maksimum gizlilik.
Birincil hedefe saldırıyorum. Yürü. Bas.
Maksimum gizlilik.
Saldır. Rahat ver.
Aa, siktir, düşüyorum. Çok büyük düşüyor.
Ah! Çok, çok iyi. Hala oradasın. Bak, koordinatları G C'ye gönderiyorum. Çok uzak değil. Burada kurulu bir kabin de var. Çok özel Crynet yapımı.
Maksimum gizlilik.
Ayrılırken depodan çıkarmıştım. Laboratuvardaki kadar güçlü değil ama işe yarayacaktır.
Nathan Gold'la buluş.
Maksimum gizlilik. Maksimum gizlilik. Maksimum gizlilik. Derhal cevap ver. Silah sesi. Maksimum Gidiyoruz. Gizlilik. Cevap. Tamam. Orada. Şimdi açığa çıktı. Maksimum gizlilik. Siktir. Adam vuruldu. Ah!
Maksimum zırh.
Tamam, iyi oradasın. Senin için asansörü aşağı gönderiyorum. Oğlum son yirmi dört saatte olup bitenlere inanamazsın. Barclay'in adamları şehrin yukarısında mahvoluyor. Crynet her bölgede adam kaybediyor. Tam bir kaos oğlum. Prophet. Oğlum gelmene çok sevindim. Beklemek beni delirtiyordu. Gel içeri çabuk. Hadi kapıları tekrar kilitleyelim. Enkaz bölgesinde özümsediğin şey giysinin sistemlerini ateş gibi yaktı oğlum. Kesinlikle viral. Nano dokuyla aynı temelde. Hargreave bu şeyi çelik yelek yapar gibi nasıl düşünmüş, çıldırmış olmalı. Buradan gir. Kabin hazır. Adadakiler gibi aslında. Sadece biraz güçsüz.
O değil de Tara Strickland oğlum. Malum kişinin kızı işte. Resmen kafayı yemiş değil mi? Ve Hargreave. Zaten kim bilir onun kafasından neler geçiyor.
Bağlantı sağlandı. Lütfen bekleyin. Sistemler devrede. Başlatma tamamlandı. Hafızaya giriş yap.
Nano protokoller devrede. Ana sistem taranıyor.
Acayip. Bu sanki... Bir dakika. Sen Prophet değilsin.
Tehlike tespit edildi.
Neler oluyor? Sen kimsin? Seni Hargreave mi gönderdi?
Gömülmüş hafıza açılıyor.
Gold'u bul. Şimdilik tüm diyeceğim bu kadar. Bunu sen yapabilirsin. Bana Prophet derlerdi. Beni unutma. Gold'u bul. Şimdilik tüm diyeceğim bu kadar. Bunu sen yapabilirsin. Bana Prophet derlerdi. Beni unutma.
İletişim sonlandırıldı. Ana sistemler yönlendirildi. Her şey hazır.
Of, artık dayanamıyorum. Ben senin gibi, Prophet gibi özel birlikten biri değilim ki. Zaten komplo teorisi manyağıydım, şimdi tam oldu. Hay sıçayım. Prophet hepimizi kurtaracaktı. Askerler bizim için geliyordu. Artık sefalopodları biliyorsun değil mi? Hı? Saçma oldu değil mi? Elbette bilmiyorsun. Ee, sana bir özet geçeyim mi? Dışarıda resmen elimize veriyor. Hem de kalamarlar. Aztek ve İnkaların çiçek hastalığını ilk gördüklerinde neler hissettiklerini hiç düşündün mü? Yani sporları gördün değil mi? Yaptıklarını da gördün. Prophet sürekli buna bir cevabı olduğunu söylüyordu.
Uyarı.
Bu mümkün değil.
Kalibre edilmemiş nanodokular algılandı.
Bu demektir ki...
Yaratık dokusu vektörü yüzde yirmi bir.
Tamam. Bak, o giydiğin giysi kendi kendini onarabilen yarı organik nano dokudan yapıldı ve patenti Hargreave şirketine ait. Evet, o Hargreave. Her şeyi o tasarladı. Prophet özel kuvvettendi. Hargreave onu giysiyi giymesi için aldı ama adam kayboldu. Döndüğünde yarı deli konuşuyordu ve ve sonra... Gördün mü? Viral alt rutin giysinin alt katmanlarında çalışıyor. Bu, bu canlı bir kod gibi ve bu... Bilmiyorum, yeni bir şeye alışmak için kendini yeniden yazıyor gibi. Yeni bir veri tabanı sanki. Benim fikrim, bu gördüğün şey spor salgınına karşı geliştirilen aşının biyokodu. Bunların kodunu kırmam lazım. Ve o işi de burada yapamam. İhtiyacım olan işlemci gücü yok. Başka bir... Siki. Bu ekipmanları sadece Hargreave'in Roosevelt adasındaki laboratuvarında bulabiliriz. Prison. Yani şehrin diğer ucu. Her yerde sefler varken oraya gitmeye çalışmak intihar olur. Siktir. Nişancı! Nişancı!
Maksimum zırh.
Sik! Siktir!
Maksimum zırh.
Bak! Ben kapıları kilitliyorum. Yangın çıkışında kalacağım. Dışarı çık ve onları uzak tut.
Koru, koru ve kaç. Sersemleme yok et. Taktiksel seçenekler mevcut.
Hareket duyuyorum. Düşmanla temas olabilir.
Maksimum gizlilik.
Orada bir şey mi var?
Gözden kayboldu. Nereye gitti?
Ateş istiyorum. Ah! Yardım istiyorum. Temas. Ana hedef. Buraya gel. Destek lazım. Hemen tes. Geri çekil. Oh!
Bulun. Bakmaya devam hedefi gördük.
Tamam.
Dinle Alcatraz. Oradaki sel telsizlerini dinliyorum. Sanırım seni Wall Street'teki komuta merkezine götüreceklerdi. Orayı biliyorum. Eminim orada yüksek tarama kapasitesine sahip bir nano giysi kabini vardır. Giysinin alt katmanlarında neler olduğuna bakmalıyız. Oldukça zor olacak. Ama caddenin altında inşa edilmiş bir acil tahliye tüneli var. Wall Street Kilisesi'ne git. Tünelin çıktığı yer orası. Çatıdan ilerle, daha güvenli olur. Ben başka bir yoldan geleceğim, orada görüşürüz.